Check, check it out.
Arkadaşlar merhabalar. Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte böyle rengarenk iplerim ile arta kalan iplerim var arkadaşlar. Ben böyle toparladım ve sepetime koydum arkadaşlar. Birlikte değerlendireceğiz. Ben bunlardan böyle motifler yapıp T V battaniyesi yapmayı düşünüyorum. Sizler de bu şekilde arta kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Böyle ben buna babaanne modeli diyorum arkadaşlar. Babaannem e, altı geninden bu dört kenarlı altı kenarlısından masa örtüsü yapmıştı. Arta kalan ipleri değerlendirmişti arkadaşlar. Yuvarlak masamız vardı. Ben küçüktüm. E, masa örtüsü yapmıştı. Kocaman masa örtüsü yapmıştı. Biz onu senelerce yıkayıp yıkayıp kullanmıştık arkadaşlar. Sizler de masa örtüsü, e, T V battaniyesi, kazak, atkı, şapka, hırka, yelek, e, istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Ben sarı ipim ile yapmak istiyorum arkadaşlar. Modelimi paylaşmak istiyorum. Şöyle ayırayım kenara. E, yapımına geçmeden evvel gelin nerelerde kullanabiliriz? Gelin birlikte göz atalım.
Evet arkadaşlar, bakın ben ortaya pembe, kenarlarına siyah ve kahverengi, pembe, kahverengi, mavi ve düz renk siyah bu şekilde yaptım. Sizlere öncelik ile hazırladım arkadaşlar. Şimdi sarı ipim ile yapacağım. Şöyle normal her zaman kullandığınız tığ ile olur. Kullanabilirsiniz. Yalnız ipiniz ince ise ince tığ kullanın. Kalın ise kalın tığ kullanın. Arkadaşlar bu şekilde arta kalan iplerinizi değerlendirin. Evet arkadaşlar, yapımına geçelim. Bir adet de makasım var arkadaşlar. Evet, sarı ipimi aldım ve tığımı aldım. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz zincirimi çektim. Halka oluşturuyorum arkadaşlar. Bu ipimizi arada götürelim, gizleyelim. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Halkamızın içerisine üç kere de geçirdim. Trabzan yapıyorum. Üçlü üç tane doldurdum arkadaşlar. Tekrar iki zincirimi çektim. Yine halkanın içerisine battım. üç kere de geçirdim ve iki üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincirimi çektim. Halkanın içerisine tekrar aynı şekilde üçlü trabzan yapıyoruz. Hanım dilendi, bey beğendi modeliymiş. Ben buna babaanne modeli diyorum. Anneannem, babaannemiz e, bu modellerden kırlent Paspas, her şeyi yapıyorlardı arkadaşlar. Benim babaannem, anneannem ve annem örgücüydü. Ben de örgücü olmuşum arkadaşlar. Ve bakın bu şekilde dört kenar yaptım. Üçlü trabzanımı yaptım. İki zincirimi çektim ve başladığım noktaya birleştiriyorum. Tekrar iki, üç, dört zincir çektim. Tığın başına doladım. Şuraya iki zincir çekmiştik arkadaşlar. Buraya üçlü trabzan yapmıştık. Üçlü trabzanı atlıyorum ve zincir çektiğimin ortasına battım. bir, iki ve üç kere de geçirdim. Tekrar buraya iki ve üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum burada. Aynı yere battım. Aynı boşluğa battım. Tekrar üç kere de geçirdim ve iki, üç tane trabzan yapıyorum. Aynı yere bakın bu şekilde oldu. Tekrar üç zincirimi çektim. üç tane trabzan atlayıp iki zincir çektim, yere batıyorum. bir, iki ve üç kere de geçirdim. Aynı şekilde üçlü trabzan yapıyorum, üç tane yaptım. bir, iki ve üç zincirimi çektim. Aynı boşluğa bir, iki ve üç kere de geçirdim. Tekrar aynı yere ikinci trabzanımı yaptım ve üç kere de geçirdim. Üçüncü trabzanımı yaptım. Bakın bu şekilde oldu. bir, iki ve üç kere zincir çektim. Tekrar bir, iki, üç trabzan atlıyorum. E, iki tane zincir çektim. Ortasına batıyorum. üç kere de geçirdim. Yine aynı şekilde üç tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Bat-, ortaya batıyorum aynı yere. Üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Yapıyorum. Aynı şekilde burayı da yapalım. üç zincirimi çektim. Üçlü trabzan bıraktım araya. Buraya da üç tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincirimi çekip üç kere de geçirdim. iki trabzanımı yaptım ve başladığım noktaya birleştiriyorum arkadaşlar. Bakın modelimiz ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Üçüncü sıradayız. dört zincir çektim. Bakın dibine batıyorum bu sefer. Üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç tane trabzanımı yaptım. Zincir çektim. Zincir ile beraber üçlü trabzan yapıyoruz. iki, üç zincir çektim. Tekrar üç tane trabzan atlıyorum. Bu ortaya köşedeki çektiğim üç tane zincirin arasına battım. Evet arkadaşlar, tekrar üçlü trabzan yapıyoruz. üç tane trabzan.
Tekrar üç zincir çekiyorum. Aynı boşluğa üçlü üç kere de geçirdim. üç tane trabzan yapalım. Ve bir, iki, üç zincirimi çektim. Bakın bir, iki, üç. İkinci sıramızda aynı şekilde yapmıştık. üç, bir, iki, üç tane trabzan atlıyorum. Zincir çekmiştik. Bu araya batıyorum. Yine aynı şekilde üç tane trabzan yapıyoruz. üç tane trabzanımı yaptım bakın. Tekrar üç zincir çekiyorum. Köşeye geldim arkadaşlar. Bu araya burada üç tane trabzan yapıp üç zincir çekip tekrar üç tane trabzanımı aynı yere batmıştım. O boşluğa zincirin içine battım. üç tane trabzan yaptım. Bakın bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa üç tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. üç tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç trabzan bırakıyorum. Buradaki boşluğa battım. Üçlü trabzan, üç tane trabzan. üç kere, üç kere de geçiriyorum. iki, üç zincirimi çektim. Tekrar aynı şekilde bakın araya batıyorum. üç tane trabzan yapıyorum tekrar. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tekrar üç kere de geçirdim arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, gösterdiğim gibi başladığım noktaya kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, başladığım noktaya geldim ve kaydırma tekniği ile birleştiriyorum. Burada koparmak istiyorum ve kopardım. Şuradaki kırmızı ipim ile devam etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bir zincir çektim ve şurada buradan ipimizi koparmıştık. Bu da arada yürütelim burayı. Buradan başlamak istiyorum. Sabitledim ve bir zincirim iki, üç, dört, beş, beş zincir çektim. dört zincir çekecektik arkadaşlar. Ve araya batıyorum. Bu ipimizi arada götürelim. Tekrar üç tane trabzan yaptım. İsterseniz düz renklerden istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ya da bu şekilde e, rengarenk ipler karıştırıp da yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz renkler ile yapabilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte ya da bu şekilde yapıp birleştirebilirsiniz. Böyle arta kalan iplerinizi değerlendirmiş olursunuz. iki, üç zincirimi çektim. Tekrar Ee, aynı boşluğa üç zincir çektikten sonra üç kere de doldurdum arkadaşlar. Bakın sarı ile kırmızı çok güzel durdu. üç zincir çektim. bir, iki, üç tane trabzan bıraktım. Arada modelimiz gittikçe büyüyor arkadaşlar. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Tekrar iki, üç zincir çektim. Arada üç tane trabzan bıraktım. Zincirin arasına batıyorum. üç, üç tane trabzan yaptım. Burada tekli oldu. iki tane trabzan köşeye geldim arkadaşlar. bir, iki, üç tane trabzan atladım. Buralar bir, iki, üç, dört kenarlı. Burada kenarlarda aynı boşluğa üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar aynı boşluğa e, üçlü trabzan daha yapıyoruz arkadaşlar. Bu aralarda tekli yapıyoruz. üç zincir çektim. Tekrar bu şekilde üç trabzan yaptım. Tekrar üç zincir çekip araya battım. Evet arkadaşlar, başladığım noktaya kadar bu şekilde devam ediyorum. Bu modelimizi istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. T V ünitesi battaniyesi yapabilirsiniz. Söylediğim gibi istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Kazak, şapka, atkı vesaire istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Ben e, üç sıra, iki üç sıra daha dolanıp döneceğim. Evet arkadaşlar, sıralarımı tamamladım. <clears throat> Bu şekilde bu modelimizi istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar ve çok kolay. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınız ile beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hepinize kolay gelsin diliyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.